Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar hepinize merhaba tekrar diyorum. Şimdi bugün sizlerle birlikte kek yapacağız. Uzun zamandır tabii video çekmiyorduk. Şimdi bugün sizlerle birlikte kek diyorum <laughs> ama kurabiye yapacağız. Ama ilk önce soğuk oldu dışarıda. Dün de kar yağdı, bugün de kar yağdı ya. Ben bir balkonu kapatıp geliyorum. Hemen şuradan. Hoppala. Of, buz gibi. Üşüdüm. Çok soğuk. Şimdi ilk öncelikle size malzemelerimizi tanıtıyorum. Bir kap çikolata damlalı kurabiye yapacağız. Şöyle biraz da kamerayı ayarlayalım. Şimdi malzemeleri tek kameraya ayarladım. Malzemeleri tekrar tanıtıyorum. Bu kap. Bizim normalde şey olmuş.
İki muz.
Normalde dört adet dört adet küçük boy ya da iki adet büyük boy olgun muz olacak.
Abla malzemeleri söyleyeyim mi?
Yani olgun muz gerek yok şimdi.
Malzemeleri söyleyeyim mi?
Ee, malzemeleri zaten tanıtıyorum. Bunlar muz, şöyle koyalım.
Bir yumurta, dört adet küçük boy ya da iki adet küçük boy olgun muz ya da bir su bardağı fındık,
Bir tane yumurta. Ya da değil. Ya olgun. Aa, arkadaşlar ben size bir okuyayım.
üç ila dört su bardağı damla çikolata
Yani Mehmetler biraz yanlış okudu. Şimdi bu sürprizdi ama sürprizi bozduk maalesef. Şimdi şöyle göstereyim. Bir adet yumurtamız var. Şöyle göstereyim.
bakılabilir.
Sonra e, iki tane muzumuz var böyle orta boyda. Ama arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz kekinizi. Mesela dört adet küçük boy olabilir. Küçük boy olgun muz ya da e, iki adet büyük boy e, olgun muz olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir de e, arkadaşlar şöyle göstereyim. dört bölü üç yani e, bu şekilde çeyreği boş bırakılacak şekilde bir e, bir su bardağı damla çikolata var.
Abla,
Alalım, ne yaptım?
abla dur. Bakın fotoğraf, fotoğraf pek gözükmüyor ama.
Bu şekilde arkadaşlar arkadaşlar hemen biz malzemeleri dizelim, geliyoruz. Arkadaşlar şimdi kasemizi buraya koyduk. Bakalım nasılmış. Fındık ve soyulmuş muzları blender kabına alıp sıvı hale gelene kadar çekin.
Neyleri? Muz.
Yani e, muzları soyacağız herhalde.
İçine atacağız.
Böyle soyalım.
Abla ben direkt şöyle.
Ben de öyle soyuyorum şu an. Elimiz batacak ama sonra yıkarız zaten şimdi. Batınca yıkarız. Şöyle soyuyoruz.
Abla bak, abla bu nasıl bir muzdur? Ay.
Bir şey olmaz. Yani
Abla elbise giymiş muz.
Bunu şöyle çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Koy içine. İkiye mi böleceğiz?
Hı hı.
Tamam, ben de ikiye böleyim şöyle.
Çünkü kolay karışıyorsun.
Şu kabuktan kalan bazı parçalar var. Onları alıyorum ben.
Tamam. Ha, ben küçültüyorum çünkü kolay etsin.
Tamam. Hadi bakalım. Bunu şimdi ben koyayım. Ya elini suya tut sen de. Gel gel.
Arkadaşlar şöyle ayırdık.
Sonra ne diyor? Bakalım. E, soyun, fındık ve soyulmuş muzları blender kabına alıp e, sıvı hale gelene kadar çekin. Arkadaşlar yanlış yaptık. Biz hemen blender alıp gelelim. Arkadaşlar şimdi çırptık. Şöyle bir şey oldu. Sıvı hale gelene kadar düşmesin.
Allah dur dur.
Şimdi tadına bakacak Mehmet Nail. Ama ablam az bak bak.
Tamam. Şu kadar bakıyorum.
Aa, bak o kadar fazla bak, az bir şey.
Aa, şu kadar alıyorum. Bunu dökelim birazını. Heh.
Al o kadarını. Onun içine kirli at.
Hmm.
Koş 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 koş. Kirli at. Şöyle arkadaşlar ben de bakacağım.
Aa, çok ama o.
Çok fazla değil. Seninkinin aynısı.
Hayır, aynısı değil. Benden daha fazla.
Arkadaşlar kavga etmeyin videodayız. Hmm, değişik enteresan bir şey. Fındığı fazla mı koyduk anlamadım ama bence iyi böyle.
Bence de.
Çok güzel oldu. Şu anda alam yapma düşer.
Hı.
Sonra ne yapacağız? İçine yumurta veya çikolata damlası ekleyip çikolataları ekleyip spatula veya çıkarıp. Arkadaşlar e, ben şimdi yumurtayı ekleyelim.
Allah birlik onlar da görsün. Birlikte ekleyelim ki onlar da bu tarifi uygular.
Şimdi ekliyorum. Kabukları inşallah bir şey olmaz o.
Oy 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 oy.
Ve içine sokmayayım ben. Ben böyle kırıyorum. Sizi bilmiyorum ama arkadaşlar.
Oy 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 oy. Aa, düşecek.
Şöyle kabuğu alalım.
Tamam, şimdi bunların. Oo, ben birlikte dökünce güzel oldu değil mi?
Güzel oldu. Şöyle arkadaşlar yumurtanın şekli bu. Ben bir elimi suya tutayım.
Abla bak. Aa, ben gösteriyorum.
Göster.
Sarısını görüyor musunuz? Sarıyı. Abla sarı bayağı bir coştu şu anda.
Şimdi spatula yardımıyla bunu çevireceğiz.
Abla sarı ayrı.
Yani spatula.
Aa, ben çekebilir miyim?
Tamam bak lütfen beni bir oyalama. Ben biliyorum bu işleri.
Abla lütfen.
Tamam ben bir biliyorum. Şu kıvamı getirelim. Biraz zor oluyor.
Aa.
Daha önce denemiştim. Bu biraz uzun sürecek sanırım. Ablam bak lütfen.
Mehmet Nane yapma lütfen lütfen. Arkadaşlar biz bunu bir çırpalım gelelim. Evet, arkadaşlar Mehmet Nane çırpıyor şu an. Çırp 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 çırp. Güzel çırp çırp. Tutuyorum ben.
Ha, bu ya.
Çırp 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 çırp. Tamam bakalım. Yeter tamam. Çikolata damlasını ekleyeceğiz şimdi.
Ben.
Ekliyoruz arkadaşlar. Vay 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 vay.
Koy koy koy. Al koy.
Koydum koydum koydum. Oh. Şimdi onu ben yapayım mı erimeden hemen?
Aa ben yapamam.
Hemen ben bir yedireyim.
Abla.
Sana da yap tamam mı?
Bana hiç yaptırmıyorsun ki.
Ablam lütfen. Yaptıracağım sana söz. Ben bir yedireyim. Canımı acıtıyorsun lütfen. Oo arkadaşlar şuna bakın. Şöyle bir yedireyim ben. Al bakalım çık.
Hı.
Sonra ben tekrar yedireceğim. Çünkü sen tam yediremiyorsun.
Abla.
Arkadaşlar biz bunu çırpıp gelelim. Arkadaşlar Mehmet Ben çırpışlarını çok güzel. Çok sevdim. Çok güzel çıktı. Şöyle bakın. Vay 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 vay. Uçuruyorsun. Nazar değmesin. Heh. Bitti mi? Yoruldun mu?
Hı hı.
Yoruldum değil mi?
Nerede?
Ben bunu bir yedireyim. Şöyle. Biraz zor değil mi?
Hı hı. Nerede değil mi?
Evet, ben o yüzden mikserle yapıyorum. Yani blender, mikser.
Aa şuraya yapıştı damla çikolatalar.
Yani mikserle yapıyorum. Evet, bu damla çikolata evet yapıştı şöyle. Oo, yapıştı.
Aa şuraya, aa şuraya bak.
Aa, aman tanrım.
Aa dur arkadaşlarımıza bir göstereyim.
Arkadaşlar bakın. Şu anda katılaşıyor biraz ama bu hamur olmayacak. Şimdi kaşık yardımıyla şey yapacağız. Ama ilk önce tabii şöyle bir gezdirmemiz gerekiyor ki.
Tadına bir bakayım mı?
Ablam. Zaten malzeme az oldu.
Çiğ yumurta var.
Fazla olamadı.
Aa çiğ yumurta var zaten.
Evet, çiğ yumurta şimdi karnını ağrıtabilir. Arkadaşlar sakın çiğ yumurta yemeyin. Aman aman değil. Biz ilk başta sadece fındıkla muz var diye yedik. Şöyle. Herkes çalışmış şöyle. Çıt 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 diyorum da şimdi tersime geldi.
Aa ben yapayım biraz da.
Tamam.
Sen benim kadar hızlı yapamıyorsun bence.
Ama sen, sen de yanlış yapıyorsun biraz. Neyse kavga etmeyelim şimdi. Bir şekilde yapalım.
Hayır abla o nasıl bir yapıştı?
Tamam. Yap bakalım. Böyle sıçramasın bir yere. Aman diyeyim.
Aa, elim gözükmüyor. Neyse.
Arkadaşlar bunu sakın bir büyük yardım olmadan yapmayın. Biz de şimdi yardım aldık. Mesela blender'ı tek başımıza alamayız. Onu da söyleyeyim. Biz yardım aldık mesela. Tamam, şimdi bu kadar çırpmak yeter. Biz bunu e, önceden yüz yetmiş derecede e, yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında kenarları kızarmaya başlayana kadar pişireceğiz. Şimdi onu e, ilk önce size tabii göstereceğim şey kısmını falan. Şöyle bir kıvamı tekrardan e, son kısmını göstereyim. Şöyle oldu.
Aa, ben bunun bir videosunu izleyeyim mi?
Bu ne?
Videosu.
Aa, bu fındık kreması.
İşte izleyelim mi?
Tamam, açma. Şu anda kurabiye yapıyoruz lütfen.
Ha, bu başka. Ben çıktım yanlışlıkla.
Yok, bir şey olmaz, bu kadar. Ee, zaten biliyorum. Şu aman.
Allah, reklam. Bu reklamı hiç sevmiyorum.
İlk reklam. Hı, burada şey varmış. Tamam. Malzemeler hazırlanacak. Tamam. E, ben hemen bir büyük yardımı alıp bunu yapıp geliyoruz. Hadi görüşürüz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda pişiyor gördüğünüz üzere.
Şu, aa.
Şu anda pişiyor. Şu anda pişiyor, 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 pişiyor.
Aa, gözükmüyor ki.
Şu anda pişiyor arkadaşlar. Hmm, şimdi bir e, şimdi pişiyor. Birazdan tekrar şey olacak arkadaşlar.
Aa, gözükmüyor ki.
Tekrar. Şimdi şöyle pişince biz hemen size göstereceğiz. Şöyle birazdan pişer. üç, iki, bir pişecek. Şimdi arkadaşlar bu taktiği öğrendim artık. Pişecek. üç, iki, bir. Arkadaşlar pişirdik. Siz çok kısa gördünüz ama bu bayağı zamanı aldı. Bu şekilde oldu.
Abla, altına bir bakın.
Bye. Arkadaşlar ama tadına bakmadık. Şimdi arkadaşlar biz hemen tadına daha bakmayalım.
Tadına bakalım mı?
Koy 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 onu. Koy onu. Hı. Biz hemen geliyoruz. üç, iki, bir. Arkadaşlar ben bu şekilde Korsanlar Diyarı e, kupasına koydum. Mehmet Mahall'de de onu koydum. Direkt o yerlerime. Bu şekilde ilk önce süt içeceğim. Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel.
Ben kurabiyenin tadına bakmadım. Şunu alacağım. Aa, şu alta bakın ne olmuş.
Ha, ben onu gösterdim ya.
Ha, yiyorum arkadaşlar.
Aa, büyük olmuş sende.
Hmm, güzel olmuş, fena değil.
<laughs> Aa, sen de büyük olmuş cidden.
<laughs>
Sütler.
Arkadaşlar bunu evde denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oldu çünkü.
E, kaşıkla arkadaşlar e, yaymayı söyleyeyim.
Kekler sütsüz olunca çok kötü.
Kaşıkla yemek kaşığı yardımıyla tepsiye yayıyorsunuz. Yayıyorsunuz. Yani benim dediğim gibi yaparsanız çok güzel olur. Bunu zaten tarif küpünden e, kurabiye yazınca alt bölümlerde çıkıyor.
Abla bir de yorumlara en sevdiğiniz kurabiyeyi yazın.
Evet arkadaşlar, onu, mesela fındıklı mı çikolatalı mı yoksa bizim yaptığımız çikolata damlalı mı? Hangisi? Ama çok güzel olmuş. Evet. İçelim.
Ay sen de abartma.
Hmm, bir tane yiyorum sadece. Arkadaşlar bir tepsi çıktı. Küçük bir tepside bir tepsi çıktı işte. Yani her şey üç tane, dokuz tane çıktı. Ee, şu anda biz üç tanesini çıkardık, gösteriyoruz. Çok güzel. Şu an lezzetli.
Ben şunu bıçakla bölelim mi?
Hmm. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu şekilde.
Yemek yiyor musun sen?
Arkadaşlar şimdi bu Mehmet Nainak'ı ben ikiye böldüm. Biraz ona e, e, babama verdim. Şöyle ben sütümü içiyorum.
Ben bitirdim sütümü. Hmm.
Kurabiyeni bitir.
Çok güzel.
Arkadaşlar e, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup like atıp üstüne bir de bildirimleri açıp özellikle de güzel bir yorum atmayı se, e, yorum atarsanız çok sevinirim. Neyse bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ay bitiyor, kapanmadı.